Bakın ruhsal bütün hastalıklar, psikolojik bütün hastalık, ben günahkarım, ben günahkarım. Bazen görüyorsunuzdur Batılılarda rahipler kendilerini gece zincirlerle taşlıyorlar. Allah böyle demiyor. Sen günah işledin, bir daha yapmamak için tövbe et. Tövbenin yollarını da göstermiş. İbn Arabi tövbeyi çok güzel anlatıyor. Tövbe tekrar Allah'a dönmektir bir kere kelime anlamı. Şimdi tövbe ne demektir diyor. Allah'ın büyüklüğü diyor. Tövbenin şeklini öğretir sonra da kabul eder diyor. Ha nedir? Başkalarına hizmet etmektir. Başkalarına yardım etmektir. Yani ben kusurluyum, hatalıyım. Önce dua edeceksin. Duayla diyeceksin ki Allah'ım lütfen, cüz'i irade burada. Allah'ım lütfen aynı hatayı bana yaptırtma. Senden başka hiçbir kuvveti kudret olmadığı için ben yapabilirim. Yaptırtma. Burası cüz'i irade. Sonra ne yaptık? Hemen Allah'a döndük. Çünkü tövbe günah Allah'tan uzaklaşmak demektir. Allah'tan uzaklaştıran şeye karşı en güzel merhem ve ilaç tekrar Allah'a dönmektir. Nasıl döneceğiz? Kuluna hizmet ederek. Nasıl döneceğiz? Kur'an'a itibar ederek. Nasıl döneceğiz? Kolay verebildiğimiz bir şeyi terk ederek. Ha, onun için insanlar içinde bir sıkıntı oldu mu hemen bir iyilik et, bir para ver, bir Kur'an okut, bir şey yap derler ki tekrar Allah'a dönesin.